Demokrasi ve Atılım Partisi Kurucular Kurulu üyesi yirmi dördüncü dönem Çankırı Milletvekilimiz İdris Şahin Bey ile birlikteyiz. Sayın Vekilim, öncelikle e, yeni kurulan partimizin devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ve niyaz ediyoruz. İnşallah adı üzere deva olur diye biz de buradan temennilerimizi iletiyoruz. Ee, Sayın Vekilim, e, İçişleri Bakanlığı'na siz gittiniz, partinin kuruluş dilekçesini verdiniz, kabul evraklarını aldınız ve çıkışta açıklama yaptınız ve dediniz ki Demokrasi ve Atılım Partisi ülkemize deva olacak. Sayın Vekilim, biraz daha sizden kelam alabilir miyiz? Deva Partisi'nin açılımı nedir? Deva gerçekten de ülkemize deva olacak mı?
Suat Bey, öncelikle şunu ifade edeyim ki siyasi partiler bir ihtiyaçtan doğarlar. Ülkemizin şu an itibariyle yaşadığı gerek ekonomide, gerek siyasette, gerek yargıda, gerek tarımda, gerek ticari her alanda, özellikle küçük esnaf, çiftçinin yaşadığı sıkıntılar itibariyle ülkede yeni bir soluğa, yeni bir nefese ihtiyaç olduğu aşikar bir durum. Ve bu durumdan kaynaklı olarak uzunca süredir yapılan çalışmalar, milletimizin en ufak kılcal damarlarına kadar gidilmek suretiyle yirmi üç yirmi dört tane ayrı komisyon kurulmak kaydıyla Türkiye'den çok saygın bilim adamlarının, siyasetçilerin, ekonomistlerin, çiftçinin, yine <clears throat> sosyal araştırmacıların yapmış olduğu katkılarla uzun süreli bir çalışma gerçekleşti. Ülkede gerçek anlamda yeni bir oluşuma ihtiyaç var mı? Var ise hangi konularda çözüm üretmeli? Sadece sorunu ortaya koymakla bu işler olmuyor. Aynı zamanda çözüm önerilerini de ortaya koymak ve ülkenin gerçek anlamda bunaldığı, sıkıştığı şu dönemde bir kapı açmak, aralamak düşüncesiyle doksan arkadaşla birlikte yola çıktık. Tabii ki Sayın Ali Babacan'ın geçmiş geçtiğimiz dönemlerde yapmış olduğu ekonomideki çok önemli çalışmalar çok önemli bir referans kaynağı. Ve onun döneminde iktidar partisi AK Parti'de siyaset yaptığı süreç içerisinde sergilediği dürüst kişilik ve ekonomideki e, yaptıklarıyla gerek içeride ve gerekse de dışarıda tüm kamuoyunun desteğini almış bir isim. Dolayısıyla siyasette de güven gerekiyor ve sorunlara da mutlak surette çözüm üretecek, her derde deva olabilecek bir kısım çözüm önerilerini milletimizin önüne sunmak gerekiyordu. Bunu gerçekleştirmek amacıyla yola çıktı Demokrasi ve Atılım Partisi.
Bugün itibariyle de halkımızdan almış olduğumuz dönüşler bizleri ziyadesiyle memnun ediyor ve milletimizin desteğini iliklerimize kadar hissediyoruz. Bu ayrı bir mutluluk, ayrı bir gurur kaynağı. Ama bu parti öncelikle sıkışmış, gerçek anlamda mağduriyetini, sesini e, toplumun üst kesimlerine duyuramayan, ülkemizi yöneten, yöneten idarecilerimize duyuramayan e, insanlar açısından çok ciddi anlamda bir umut ışığı belirdi. Ve bu umut ışığına yürüyeceğine ben milletimizin yürekten inanıyorum. Kapalı kapılar ardında herkes şikayetçi, herkes sıkıntılardan, yapılan yanlışlıklardan dem vuruyor ve karanlığa sövüyor. Oysa ki karanlığa sövmektense bir mum yakıp bu ülkenin aydınlık yarınlara ulaşması için elinden gelen çabayı göstermesi lazım.
İnşallah diyelim. Ee, Sayın Vekilim, biz böyle birazcık daha e, vatandaşların merak ettiği hususları size sormak istiyoruz inşallah, müsaade verirseniz. Şimdi malum olduğu üzere Demokrasi ve Atılım Partisi gerçekten de ismi üzere memleketimizin demokratik yapıya e, ihtiyacı gerçekten de çok fazla. Dün vermiş olduğunuz bir mülakatta iki bin on üç ve iki bin on beşten sonra AK Parti'nin kurucu değerlerini yitirdiğini ve yanlış politikalarla bu seviyeye gelmiş olduğunu söylediniz. Ee, buradan şöylesi bir soru ortaya çıktı. Hatta biz bu haberi de yaptıktan sonra yorumlar da oldu ama e, iki bin on üç ve iki bin on beşten sonra AK Parti'de meydana gelen bu e, yıpranma, e, yanlış politikalar sonucunda e, bu seviyeye geldiğini söylediniz. Peki şöyle bir soru soralım biz size. Şayet e, işte yirmi dört Haziran seçimlerinde ve yedi Haziran seçimlerinde aday adayı olmuş birisi olarak bugün milletvekili olsaydınız AK Parti'de bu e, söylemiş olduğunuz kelamların aynısını söyler miydiniz diye soralım.
Sadece bu dönemde milletvekili olunca söyleyip söylemeyeceğimizden yola çıkarak bu sorunun cevaplandırılması bir haksızlık olur.
Evet.
Çünkü doğmamış bir hadise, gerçekleşmemiş bir durum hakkında fikir yürütmek söz konusudur.
Evet.
Tersine gidelim. Biz iki bin on beş öncesinde de parlamentoda bulunduğumuz dönem itibariyle AK Parti'deki yanlışlıkları gerek ulusal basın düzeyinde gerekse yerel basın düzeyinde dile getirmiş bir isimim. O gün de gördüğüm bir kısım hukuksuzluklar ve yanlışlıklara karşı itirazlarımız oldu. Bugün de elbette ki seçilseydik olurdu. AK Parti içerisinde bu yanlışlıkları düzeltebilecek güç ve imkan zuhur etmiş olsaydı, orada bu kapıları açabilecek, bu sorunları, sıkıntıları ortadan kaldırabilecek imkan ve kanallar açık olmuş olsaydı yeni bir partinin doğmasına zaten gerek yoktu. Sizinle altı ay önce yapmış olduğumuz bir mülakatta da aynı şeyleri söylemiştim. Hala mühür Tayyip Bey'in elinde. İsterse bu kötü gidişi tersine döndürebilecek imkanlar kendisinde mevcut demiştim.
Var.
Ama geldiğimiz süre itibariyle o günde Eylül, Ekim, Kasım'a kadar bir milat vermiş idik. Maalesef o günden bu yana hiçbir gelişme olmadığı gibi ülkemizde bir kısım şeyler daha da negatif duruma doğru yöneldi. İşte bu nedenle DEVA Partisi ortaya çıktı. Aksi takdirde AK Parti içerisinde bunları düzeltebilecek özgür ortamlar bulunmuş olsa idi, bu yeniden bir parti kurmaya falan gerek de duyulmazdı, buna da ihtiyaç da yoktu.
Evet.
Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi ihtiyaçtan doğar bir siyasi parti.
Evet.
Keyfi o doksan kişi yan yana gelerek bir parti kuruyorum deyip ortaya çıkmış bir hareket değil.
Ortaya çıkmadı.
Çünkü partimizin içerisinde gerek milliyetçi camianın gerekse AK Parti içerisinde siyaset yapmış duayen isimler ve başarılarıyla tescilleşmiş, kendini adını tescil ettirmiş olan çok sayıda genç, girişimci, müteşebbis insan var. Dolayısıyla kimse burada bir sadece gönlünü tatmin etmek için yola çıkmıyor. Burada ülkenin sorunlarına çözüm bulabilmek ve milletimize umut olabilmek, kadınımıza, gencimize, çocuklarımıza iyi bir yarın hazırlayabilmek için ortaya çıkıyor. Elbette biz şunu özellikle ifade edeyim. Çıktığımız her programda kendi nasibimize yapılan yanlışlıklarda bir hesap verilmesi gerekiyorsa bu hesabı öncelikle bizim vermemiz gerekiyor.
Onu da dün söylediniz.
Ben il başkanlığı yaptım, milletvekilliği yaptım. Bu dönem içerisinde bir yanlış varsa kendi hesabımıza düşen bölüm itibariyle milletimize bunları anlatmak ve milletimizde de bu konuda helalleşmek gerekiyor. Ben sayısız programlarda bunları ifade ettim ve helalleştiğimi düşünüyorum. En azından şunu ifade edeyim. Mesela mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle alakalı, dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla alakalı ve mevcut gidişatın yanlış gittiğine ilişkin sayısız Twitter'dan paylaşımlar var.
Evet.
Ve sadece bununla da kalmadım. Tam sayfa gazetede makale yazdım dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla alakalı. Ve mevcut hükümet sisteminin bir sistem olmadığı, sistemsizlik olduğunu AK Parti içerisinde görev yapar iken, e, sıfatım mevcut iken söylemiş bir isimim. Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle şu...
Ya şunu kimse söyleyemez. İşte e, özür dilerim sizden. Ya işte milletvekili olamadılar, partinin dışında kaldılar. Onun için DEVA Partisi içerisinde AK Parti'ye muhalif ediyorlar. Kelamı doğru bir kelam değil diyebiliriz, değil mi?
Şimdi Suat Bey, bütün Türkiye şunu çok çok iyi bilmekte ki Bendeniz yirmi dokuz yaşında askerliğini bile yapmamış bir vaziyette genel merkeze rağmen AK Parti Genel Merkezi'ne kuruluşundan iki yıl gibi bir süre sonra genel merkezine rağmen il başkanı adayı olmuş ve Çankırı'daki yerel gazetelerin genel merkez ve teşkilatın adayı ziraatçı şu şahıs gücünü halktan alan halkın adayı avukat İdris Şahin manşetleriyle genel merkeze rağmen il başkanı olmuş bir isim. Elhamdülillah Çankırı'nın sevgisi, desteğiyle ben iki dönem il başkanlığı yaptım. Milletvekilliği yaptım. Çok az insana nasip olabilecek yaşta yaptık. Anayasa Komisyon Başkan Vekilliği ve o dönem içerisinde de İktidar Partisi'nin ekran yüzü olarak milletin hafızasına kazınmış bir isim. Dolayısıyla burada bunu yapmadığı için değil, o günkü şartlarda da televizyon programları son derece açık. Dijital ortamı sizler ve gençlerimiz bizlerden çok çok daha iyi kullanıyor. Dün katıldığım bir televizyon programında ta Gezi olaylarıyla alakalı meclis grubunda yaptığım AK Parti grubu adına konuşmayı çıkarttı arkadaşımız önümüze koydu.
Yani.
Dedi ki Sayın Şahin, siz böyle böyle söylemişsiniz Gezi olaylarıyla alakalı. Bugün de bu tutarlılığınızı devam ettiriyorsunuz. Ben bunu çok yadırgadım. Bir AK Parti milletvekili bunu mecliste nasıl konuşur diye. Yine e, bir gazeteci arkadaş dün aynı şu cümleyi kullandı. Dedi ki Sedat Ergin sizin biber gazlarıyla alakalı toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde e, biber gazı kullanımıyla alakalı yapmış olduğunuz bir konuşmayı tam sayfa köşesinde yayınlamıştı. Siz o zaman da hak savunuyordunuz, özgürlük savunuyordunuz dedi. Akşam Duvar e, gazetesinin yetkilileriyle yapmış olduğumuz bir mülakatta da döndü vatandaş bize ta iki bin on dört yılında rahmetli Tahir Elçi ile alakalı C N N Türk programında Ahmet Hakan'ın bana sorduğu Tahir Elçi'nin gözaltı kararına ne diyorsunuz Sayın Şahin sorusuna benim verdiğim cevabı benimle paylaştı.
Soru sordum.
Verdiğim cevap şuydu: adliyede yeri yurdu olan vatandaşa bir televizyon programında yapmış olduğu bir görüşme nedeniyle gözaltı kararı çıkartmak son derece çirkin bir davranış demiştim. O zaman Anayasa Komisyon Başkan Vekiliydim. AK Parti'nin içindeydim ve milletvekiliydim. O gün de bir haksızlık gördümse ona karşı çıktım. Ona karşı mücadelemi parti kuralları içerisinde, parti içerisinde gerçekleştirdim.
Sayın Vekilim, şimdi e, Demokrasi ve Atılım Partisi'nde kurucu üyesisiniz. E, ondan sonra büyük bir ihtimal partide etkili isimlerden birisi olacaksınız. Görünen o. E, şöyle bir soru sorsam, e, önümüzde bir erken seçim ihtimali olsa, bugün Demokrasi ve Atılım Partisi e, seçime girebilir mi?
Şimdi siyasi partilerin kurulduktan sonra Türkiye genelinde en az kırk tane vilayette teşkilatlanmaları, yani yüzde ellinin üzerinde bir teşkilatlanmalarını tamamladıktan sonra seçimlere girebilir.
Evet.
Veyahut da mecliste yirmi milletvekili ile bir grup oluşturduktan sonra bir seçim kararı alınması halinde her şartta seçime girebilir. Buna mani hiçbir şey yok. Biz Demokrasi ve Atılım Partisi'ni bir seçime girsin de boyunun ölçüsünü alsın düşüncesiyle kurmuş insanlar değiliz. Demokrasi ve Atılım Partisi bu ülkeyi yönetmeye talip olan bir siyasi hareketin başlangıcı ve biz inanıyoruz ki Deva Partisi olarak ülkemizi en kısa süre içerisinde yönetecek kadroları milletimizin huzuruna çıkartacağız. Seçimlere girmek noktasında da bir endişe ve bir kaygı içerisinde değiliz. Hem grupta hem dışarıda vatandaşın bize bu desteği vereceğine biz yürekten inanıyoruz. O konuda herhangi bir kaygımız söz konusu değil.
O zaman şöyle bir şey soralım Sayın Vekilim. Hemen bu kelamın arkasında e, Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kuracak mı veya böyle bir sayı var mı diye sorsak. Çünkü böyle bir öngörü var.
Şimdi Suat Bey, henüz biz çiçeği burnunda üç günlük bir partiyiz.
Üç günlük olsa da geçmişi olan isimler var burada.
Partinin kurulları oluşmadan, buna yönelik ne tür bir adım atılacağı belirtilmeden bu konuda bir açıklama yapmak yersiz ve yanlış olur.
Evet.
Ancak şunu özellikle ifade edebilirim ki, şu anda parlamentoda var olan milletvekilimiz Mustafa Yeneroğlu tek başına bir grubun işlevini görebilecek çapta ve kapasitede bir isim. Ve bugün Türkiye'de hak ve özgürlükler adına, insan hakları adına yapılan mücadelede sembol olmuş bir isim. Ülkemiz adalet istiyor. Ülkemizin insanı eşitlik istiyor. Ülkemizin insanı akşam evinde sofrasında adam akıllı aş istiyor. Bizim öncelikle bunlara çözüm üretmemiz lazım. Aş talebine deva olabilecek miyiz? İş talebine deva olabilecek miyiz? Hak ve özgürlük talebine deva olabilecek miyiz? K H K'larla mağdur edilmiş kitlelere deva olabilecek miyiz? Hak, hukuk, özgürlük taleplerini seksen üç milyona eşit oranda sunabilecek miyiz? Bunlara deva olabilecek miyiz? Bizim öncelikli konumuz şu an itibariyle bunlar. Bunun dışında grup kurmaktır, seçime hazırlanmaktır. Seçim de tek başına bir demokrasi için yeterli olan şeyler değildir. Seçimler de gelip geçiyor ama geçim İlâ nihayet devam ediyor.
Sürekli.
Önemli olan milletimizin geçimine deva olmak, milletimizi bu noktada rahatlatmak ve mutlu etmek. Bize göre Deva Partisi'nin Kurucular Kurulu'nun en önemli ödevi seksen üç milyonu mutlu etmektir. Mutlu bir Türkiye yaratmaktır. Bunun için çalışacağız.
İnşallah diyelim. Peki Sayın Vekilim, hemen birkaç soruyla bitirelim inşallah. Sizi de fazla yormayalım. E, vaktiniz de kısıtlı büyük bir ihtimal. E, şimdi malum olduğu üzere bu altı yedi ay önce bizim size yapmış olduğumuz bir röportaj vardı. Orada da demin belirtmiş olduğunuz gibi e, çözümün anahtarı, bu kilidin anahtarı Sayın Cumhurbaşkanı da demiştiniz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, dese ki e, işte biz parlamenter sisteme geçmeyi düşünüyoruz veyahut da böyle bir düşünce ortaya atılmış olsa Demokrasi ve Atılım Partisi Sayın Cumhurbaşkanı'yla birlikte hareket eder mi?
Demokrasi ve Atılım Partisi artık şahıslarla hareket etmekten ziyade ilkeler üzerinde mutabakata varmayı ve ülkeler üzerinde siyaset yapmayı tercih eden bir tüzel kişilik haline geldi. Şu an itibariyle elbette ki parlamenter sistem bizim vatandaşımıza vaatlerimizden birisi. Parlamentonun güçlendirilmesini, ciddi bir denetimin yürütme üzerinde denetimin gerçekleşmesini istiyoruz. Bu teklif Sayın Cumhurbaşkanı'ndan geldiği takdirde niçin Demokrasi ve Atılım Partisi buna karşı çıkacak? Bizim amacımız kavga etmek değil, bizim amacımız seksen üç milyonun barışını sağlamak, ötekileştirmeden birleştiren bir dil kullanmak. Bugün itibariyle ülkemizi yöneten iktidar bunları gerçekleştirdiği takdirde vatandaşın tercihi elbette ki birleştirenden yana, hizmet edenden yana, kutuplaştırandan değil, ayrıştırandan değil, hep birlikte Türkiye olalım diyenden yana olacaktır. Biz bu konuda bir başkası bunları gerçekleştirirse, hele hele Sayın Cumhurbaşkanımız bu adımları atarsa elbette ki biz Demokrasi ve Atılım Partisi olarak onu alkışlarız, ona bu saygıyı, bu desteği her daim veririz. Bu konuda hiçbir problem yok. Biz parlamentoya seçilmiş her iradenin itibarlı, bu ülkenin gerçek değeri olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla iktidar partisiyle de, muhalefet partisiyle de, grubu bulunmayan tüm partilerle de biz bir uzlaşı içerisinde milletimize hizmet etmek için çaba sarf edeceğiz.
İnşallah.
Dolayısıyla böyle bir ayrım yapma şansımız yok.
Sayın Vekilim, hemen iki soruyla bitireceğim. Ee, son sorudan bir önceki sorumuz şu. Parlamenter sisteme dönüş olur mu? Bu olursa tahminen ne zaman olur? Öyle bir öngörünüz var mı?
Şimdi tabii ki parlamenter sisteme dönüşün olabilmesi için önünüze önce bir sandığın gelmiş olması lazım. Şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi söz konusu.
Sandıktan önce olmaz.
Sandık gelmeden, bir anayasa değişikliği gerçekleşmeden bunu gerçekleştirmek mümkün değil bizim açımızdan.
Evet.
Ama bunu şu an itibariyle iktidar partisi yapabilir mi? Tabii ki meclisteki diğer partilerle uzlaşarak anayasada bir değişiklik yapmak kaydıyla hiç seçime gitmeden bu değişikliği yapabilir. Referandumla da tekrar bir parlamenter sisteme dönebilir. Bu Sayın Cumhurbaşkanı açısından da son derece uygun bir model olur. Çünkü elli artı birin bu ülkenin hayrına olmadığını, kutuplaşmaları daha fazla artırdığını ve sonuç itibariyle de gücün tek elde toplanmış olmasının da sürdürülebilir ve ülkeyi yönetebilir bir durum olmadığı ortaya çıkmıştır. Bizim tavsiyemiz, önemli olan seçime gitmeden de şu anki mevcut parlamento yapısı içerisinde bu sistem değişikliğini yapabilmeleridir. Bunu da biz her bulunduğumuz ortamda muhataplarımıza tavsiye edeceğiz.
Peki Sayın Vekilim, Demokrasi ve Atılım Partisi illerde teşkilatlanmayı e, tam manasıyla ne zaman bitirecek diye sorsak.
Suat Bey, öncelikle genel merkez teşkilat yapısının ortaya çıkmış olması gerekiyor. Genel Merkez Yönetim Kurulu, ondan sonra da Genel Merkez Yürütme Kurulu ve Disiplin Kurulu e, heyetleri oluştuktan sonra, ana çatı, omurga oluştuktan sonraki süreç içerisinde illerdeki teşkilatlanmalara elbette gidilecek.
Evet.
Ama bu önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta içerisinde belirlenecek bir takvimle gerçekleşecek. Bu arada takdir edersiniz ki milletin umudu haline gelen Demokrasi ve Atılım Partisi'ne pek çok teşkilatlarda görev yapmak için müracaat eden arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunları bir havuz içerisinde topluyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde illere gidecek olan arkadaşlara da bu müracaat listelerini vereceğiz. Onların da illerde, yerelde birebir takipçisi ve araştırmasını yapması gereken arkadaşlara bu isimlerle alakalı da çalışma yapmalarını mutlaka öğütleyeceğiz. Dolayısıyla e, biz henüz takvimimiz oluşmamış olmasına rağmen Anadolu'da, Trakya'da çok ciddi anlamda iki bin yirmi yılında Demokrasi ve Atılım Partisi için e, ortaya konulduğunu görüyoruz. E, bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor tabii, yeni kurulmuş bir partiye bu kadar bir rağbetin olmuş olması fevkalade güzel. Biraz önce gördünüz, benim ofisime kadar gelip Ankara teşkilatlarında görev almak isteyen çok önemli bir iş adamını gördünüz.
Evet. Kişiler var. Evet.
E, yurdun her tarafından bu tip telefonlar fazlasıyla geliyor.
Ee,
Bunları da Memnuniyetle karşılıyoruz.
Parti zaten beklenen bir partiydi. Çünkü insanlar bir de sabırsızlıkla bakıyordu. İşte acaba ne zaman kurulacak, vaz mı geçtiler, işte Ankara'da anlaştılar mı, masa başı siyaset mi var gibilerinden. Ali Babacan'ın kurmuş olduğu Demokrasi ve Atılım Partisi gerçekten de vatandaşlarımızın teveccühüne mazhar olan bir parti olacak durumunda diyebiliriz. Peki Sayın Vekilim, buradan e, vatandaşlarımıza son olarak ne dersiniz? Çankırı'dan milletvekili olan birisi olarak, Çankırı'ya hizmet etmiş birisi olarak Demokrasi ve Atılım Partisi Çankırı'da güçlü bir teşkilatlanma sağlayacak mı diye sorsak.
yirmi dokuz yaşında bir delikanlıyken nasıl bir teşkilat kurmuş isek, şimdi inşallah Çankırı'da teşkilatı kuracak olan arkadaşlarımızın o gün bizim kurduğumuz teşkilattan çok çok daha kaliteli, çok çok daha kararlı ve Çankırı'ya çok güzel hizmet edebilecek bir yapıda oluşması için biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Elbette ki orası bizim memleketimiz. Çankırı'nın çok güzel şeylere layık olduğunu ben her zaman inanmışımdır. Bu yolda da elimden gelen her türlü çabayı sarf ettim. Bundan sonraki süreç içerisinde de son nefesimize kadar doğduğumuz, büyüdüğümüz toprakların en güzel şekilde yönetilmesi için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Bu konuda da gerekli titizliği, gerekli istişareyi toplumun her katmanıyla Çankırı'daki fikir vermek isteyen, akıl vermek isteyen her türlü akla müracaat edebileceğimizi özellikle buradan ifade edeyim. İnşallah Çankırı'mız çok güzel bir teşkilat yapısına mutlaka kavuşacaktır. Bunu yapabilecek pek çok kadro var Çankırı'da. Yeter ki istensin, yeter ki yan yana gelinebilsin. Biz de onlara burada e, belirli tecrübelere sahip bir hemşehriler olarak her türlü e, desteği sunacağız inşallah.
Sayın Vekilim, Allah razı olsun. Değerli vakitlerinizi ayırdınız. İnşallah e, kurulmuş olan Demokrasi ve Atılım Partisi adı üzere memleketimize deva olur diyelim. Allah yolunuzu, bahtınızı, tahtınızı açık etsin diyelim. Kolay gelsin, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.